Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Kahvaltı salça soslu sucuk nasıl yapılır? Fırında bayat ekmekten kahvaltılı küçük pizzalar ve yumuşacık lezzetli bir Arnavut ciğeri nasıl yapılır? Gelin hep beraber izleyelim. Yanında güzel bir şehriyeli pilavla servis yapabilirsiniz. Afiyetler olsun. Evet, gelin hep beraber yapım aşamasına geçelim. Afiyetler olsun. İyi seyirler diliyorum. Yarım kilo kadar ciğere ihtiyacımız var. 2 adet ince ince kıyılmış soğan. Soğan koymasanız da olur, tercihe bağlı bu. Ben lezzetli buluyorum. 3 adet patates küp küp doğranmış. Kişi sayısına göre çoğaltabilirsiniz. Mutlaka deneyin derim. Gelin yapımına geçelim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Lezzetli, yumuşacık bir Arnavut ciğeri yapıyoruz. Öncelikle malzemelerini sayayım ben. 3 adet patatesi küp küp doğradım. Burada yarım kiloya yakın ciğerim var. Onu da küp küp doğradım. 2 adet de soğan kullanacağım ben. Soğan gerçekten çok güzel lezzet katıyor. Bir su bardağı unla ciğerimi bulayacağım. Tuzla karıştırıp. Şimdi yapım aşamasına geçeyim. Öncelikle patateslerimi kızartacağım. Sonra devam edelim. Evet, ciğerimizin üzerine 2 yemek kaşığı kadar un koyup karıştırıyoruz. Ben baharat da kattım. Kimyon, pul biber, karabiber ve kekik. Soğanımızı tavanın içine koyup karamelize kavurduktan sonra ciğerin ununu süzgeçten geçirdikten sonra tavamıza koyalım. İkisini bir arada güzelce kavuralım. Evet, bir yandan da küp küp doğramış olduğumuz patatesleri kızartalım. Patateslerimizi servis tabağımıza alalım.
Etimiz de hazır. Çok güzel, misler gibi koktu ve yumuşacık. Patatesin üzerine ciğerimizi koyalım. Üzerine maydanoz koyarak servis yapalım. Afiyetler olsun. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve özellikle zili açmayı unutmayın. Evet, videomuz devam ediyor. Sakın kapatmayın. Size bir bitkiden bahsedeceğim. Ateş dikeni. Duydunuz mu bilmiyorum. Buyurun hep beraber dinleyelim. Evet, ateş dikeni nasıl bir bitkidir ve nasıl yetişir? Faydaları. Evet, ateş dikeninin yararları. Eğer az bir miktarda kullanılmakta olduğu vakit nefesi açar, sindirimi kolaylaştırır. Ateş dikeni özellikleri içinde bulunan kalp yatıştırma etkisi yardımıyla bu otun meyveleri Avrupa'daki bir takım ülkelerde kullanılır. Ateş dikeninin fazla ölçüde alınması bir insanı zehirleyecek boyuta ulaşabilir. Ve bunun dışında bu otun meyveleri de tatlıdır. Ateş dikeninin bir diken olduğuna bakmayın. Tamamen şifalı bitkiler içinde olduğunu söyleyebiliriz. Zira bu bitki türü yüksek tansiyon hastalarına karşı bitkisel tedavi olarak kullanılmaktadır. Ateş dikeninin meyvelerine köpek elması, tavşan elması veya kuş elması da denir. Suya çok ihtiyaç duyan bir bitki olmadığı için yaz ayları dışında sulamaya dikkat etmeye gerek yoktur. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Evet, kahvaltıya ne yapacağım diye mi düşünüyorsunuz? Evde bayat ekmeğiniz varsa değerlendirebilirsiniz. Küçük ekmeklerden pizzalar hazırlayabilirsiniz. Çocuklarınız çok sevecekler.
Yumurta, peynir ve maydanozu güzelce çırpıp hazırlıyoruz. Evet, ekmeğimize göre sucuk hazırlayalım dilim dilim. Gene aynı şekilde ekmeğin üzerine koymamız için dilim dilim doğranmış kaşar peyniri gerekli. Evet, ekmeklerimizin üzerine peynirli harcı sürdükten sonra sırasıyla kaşar peynirini ve üzerine sucuğu güzelce koyduktan sonra fırına ekmeklerimizi koyuyoruz ve güzelce kızarmasını bekliyoruz. Afiyetler olsun. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Afiyetler olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomuz devam ediyor. Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Sabah kahvaltımızın vazgeçilmesi salça soslu sucuk yapıyoruz, soğanlı. Çocuklarınız bana bana yiyecekler. Kendi yapmış olduğunuz domates sosundan yaparsanız salçanızı gerçekten daha lezzetli oluyor. Ne yaptım? 2 tane soğanı ince ince doğradım. Yeterince sucuk ve 2 yemek kaşığı kadar salçayı sulandırdım ve sos hazırladım. Bu şekilde kıvamı olursa güzel oluyor. Önce soğanı koyacağım. Şimdi tavama yağımı koydum. Soğanımı öldürdükten sonra sosumu koyacağım. En son sucuğumu ekleyeceğim ve salça soslu sucuğumuz kahvaltıya hazır. Evet, soğanımı ekledim. Ve pembeleştikten sonra hemen salça sosumu ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Hemen soğanımı güzelce karamelize ettim. Salça sosumu koyacağım ve biraz salçamın pişmesini sağlayacağım.
Kendi evde yaptığınız doğal salçalardan tercih edin. Domates sosu olarak. Biraz karabiber ekledim. Karıştırıyorum ve sosumu şimdi ekleyeceğim. Ve soğanım çok güzel karamelize oldu ve hemen sosumu ekliyorum. <clears throat> Yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Gerçekten bana bana yiyor çocuklarınız. Ne yaptık? 2 adet soğanı ince ince doğradım. Yeterince sucuk doğradım. Ve 2 yemek kaşığı kadar doğal salçamdan, domatesten hazırlamış olduğum ev salçasından sulandırdım. 2 yemek kaşığı kadar. Şu anda salçamın pişmesini bekliyorum biraz. En son sucuğu ekliyoruz. Biraz karabiber ekledim ben. Evet, sosumuzu ekledik. Ve salçamın pişmesini bekliyorum. Evde yapmış olduğumuz domates sosundan hazırlamış olduğum salça kullanıyorum. Sizler de öyle tercih edin. Ne yaptık? 2 adet soğanı doğradım ince ince. Yeterince sucuk doğradım. 2 yemek kaşığı salçadan da sulandırıp sos hazırladım. Öncelikle soğanımı karamelize olarak güzelce kavurdum. Sonra salçamı, sosumu ekledim ve şimdi en son sucuklarımı koyuyorum. Evet, sucuklarımı da ekledim. Hemen karıştırıp güzelce hemen pişmesini sağlayacağım. Ve salça soslu sucuğumuz hazır. Çocuklarınız bu lezzeti bana bana yiyecekler.
Tercihe göre isterseniz üzerine yumurta kırabilirsiniz. O da çok ayrı bir lezzet katıyor. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, özellikle zili açmayı unutmayın.